Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Desturu Pir.
Ümmet pirden.
Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Ali illa zeyfe zülfügar. La fete illa Ali illa zeyfe zülfügar. La fete illa Ali illa zeyfe zülfügar. Kerbela içinde gözlerim kanlı yaştır. Nalet olsun münküre bağrı kara taştır. Erenler meydanında, kurtlar ceminde. Pirimiz, üstadımız Seydi Ferraş'tır. Er Cemali, Muhammed Kemali, Ali, Fatıma, Hasan Hüseyin, Muhammed Mustafa'ya verelim selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed evladı ehli beyt. Allah Allah.
Allah Allah.
Haki Pevrana, mürşidi divane, kul hizmetiyle yallana. Seydi Ferraş emmiye katerinden didarından ayırmaya, hizmetinden şefaat ola. He?
Helal olsun yeğenim sana.
İşte bunun için diyor ki elimsiz yolun sonu karanlıktır. Elim mühran sahibi olur.
Pir.
Ümmet pirden. Gayret.
Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Ali la zeyfe illa zülfikar. La fete illa Ali la zeyfe illa zülfikar. Kırklar meydanında Muhammed Ali erkane düşünce serdi seccadeyi. Hatice-i Kibriya Fatıma Zöhre birlik makamında serdi seccadeyi.
Allah Allah.
İmam Hasan avı içip göçmeden, Hüseyin'im Kerbela'yı serden geçmeden, İmam Zeynel avı figan etmeden, Muhammed Bakır serdi seccadeyi.
Allah Allah.
Allah Allah.
İmam Cafer alemlerin ışığı, Musa-i Kazım hakkı kaşığı, İmam Rıza'ya sürdü zehri tendiri, Muhammed Bakır serdi seccadeyi.
Allah Allah.
Ali Naki coştu söyledi, Hasan ol askeri inkar eyledi.
Allah Allah.
Mehdi sahip zaman hele gelmedi. Hünkar Hacı Bektaş Veli serdi seccadeyi.
Kaddesallahu sirri aleyhi.
Veraniyem hak yoluna yanmışam. Pirimin divanına dara durmuşam. Seccadeyi sermek için meydana gelmişem. Destur eyle pirim, serem seccadeyi.
Allah Allah.
Allah eyvallah diyelim, Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah. Hayır niyetin kabul ola. Hayırlı muradın hasıl ola.
Allah Allah.
Seccaden temiz, içi nur, dışı sır ola. Cebrail eminden şefaat ola. Hak şefaatinden ayırmaya gerçeği. Emine ya.
Niye? O, sen gel o zaman yardım et. Allah Allah. Kalkıp çıkart gelsin ya.
Allah Allah. Naz, niyaz, tecella, tevella, hak ola. Hak defterine kayıt olacak çağı.
Desturu pir.
Ümmet pirden.
Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Ali la zeyfe illa zilfikar. La fete illa Ali la zeyfe illa zilfikar. La fete illa Ali la zeyfe illa zilfikar. Hamdülillah geldik erenler meydanına, canımız kurban. Malımız tercüman bu yolda evliyanın erkanına. Ey cemali Muhammed, kemali Ali Fatıma Hasan Hüseyin, Hazreti Peygamber'e verelim selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed evladı ehli beyt. Dar Mansur'un, Meydan Ali'nin, yolda 12 imamın, eşk ola sofular. Hak Teala cesetinize can verdi, kalbinize ihlam verdi, çeneniz talip, diliniz mürşit, hak meydanına geldiniz. Ne gördünüz, ne işittiniz? Eyvallah kapısı, ikrarınız imanınıza yoldaş olsun. Hakkın emriyle diz gel, doğru söyle, dedi Şahı Evliya, destur erenler. Erenler hak, hakı sever, hak da paki sever. El gövdenin kaynaşan yerini bilir. İllerle ibadette çirk ile taat kabil olmaz. Bir yılımız 365 gün, <clears throat> bir insan ettiği ibadeti de bilir, kabahati de bilir. Dizinizin altına aldığımız sizin, meydana verdiğiniz aynı demerenlerinin bu yol evvela sizi sizden soruyor. Evinizle, ocağınızla, heylinizle, amelinizle dört çamdınız kendi kendinize yer mi? Allah şehadetliğinizi kabul etsin. Değerli canlar, yine bu yol diyor ki, elinle komadığını alma, gözünle görmediğini deme, div divneme, goğolama, yalan söyleme, Allah'ın emrini tut, nehinden kaç. Garezden, buğuzdan, hasuttan, hesaptan, yaramazdan cümlemizi Cenab-ı Allah saklasın, beklesin.
Karıncadan file varıncaya kadar ne kimseyi incit ne de incin. İnciden mutlaka incinir. Evladımıza acı bırakmayak. Doğru gelek, doğru gedek, dost gönlünü yıkmayak. Yıkmak kolay, yapmak zor. Allah bu yoldan, bu makamdan, kırklar makamından cümleden bizi ayırmasın. İşte bir sözümüz var ki Allah-u Teala'ya ölmeden evvel ölüm nasip etsin. Sen anadan iki kere gelesin, büyük gelsen insan olmaz dediler. Allah cümlemizi bu yoldan ayırmasın. Pir, rahber, halife, mürşid, sünnet, dört kapı, 40 makam hak verenler. 12 May Muharrem 48 Perşembe 3 günden 7 güne Hazreti Hızır'ın orucu, 3 gün medet müret, 3 gün masumu pekler, 17 kemer beslerin, Adem Safiyullah'ın oruçları da hak verenler. Allah tutmak nasip etsin, bu da bizim ahiret azığımız.
Eyvallah
Nefsimizi öldürür, nefsimizi. Düşer karşına bir düşman çıkar. Allah aşkına bu niyetliyim dersen o oruç seni kazadan beladan korur. Allah da öylesinleri rast getirmez Allah'ın izniyle.
Allah Allah.
Demerenlerimiz, bu canlarımız hepimiz razı mı kaldı? Geride kalanlar siz de canlardan razı mısınız? Ben bir şey duydum ama Celal biraz evine uygunsuzmuş, doğruymuş herhalde benim. Neyse, onu bulurum ben. Allah şaden, Allah da onu güzelliğinden ayırmasın.
Allah Allah.
He. Destur ediyorum. Buyurun. Allah Allah. Hayırlı niyetleriniz kabul ola. Hayırlı muratlarınız hasıl ola. Özünüzde, gönlünüzde ne hayırlı dileğiniz, ne hayırlı muradınız varsa ve gerek dünyavi ve gerek uhrevi dilde dileklerimizi, gönülde muratlarımızı Şah-ı Merdan, Şirriyaz'dan, Sırrı Evliya emek saylığı vermeye gerçeği. Mümine ya. Öğrenler, meraçlarınız kutlu ola.
Ağızlarınız tatlı ola.
Allah Allah.
Eyvallah, Allah Allah.
Sorgunuz ahiret sorgusu ola.
Allah Allah.
Hak için dar çekene hak yardım eder.
Eyvallah, eyvallah. Bilim erenleri, cem gazileri, cümleden siz de hoş geldiniz. Sefa geldiniz, kadem gelem gettiniz. Geldiğiniz yollar ehli bihişt yol olsun.
Allah Allah, Allah Allah. Hoş gördük, sefa gördük. Sefa nazarınıza geldik. Cenab-ı Allah şu güzelliği, şu birliği, şu dirliği bizlerden ayırmasın. Nice nice senelere bacı kardeş ağrımadan, incimeden, acı yaşına, gönül kışına uğratmadan böylece birliğimizi buraya nasip etsin Cenab-ı Allah.
Allah Allah.
Duası bizden kabul Allah'tan ola. He?
Allah Allah.
Hümmet eyle erenler. Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Ali, la seyfe illa zilfugar. La fete illa Ali, la seyfe illa zilfugar. La fete illa Ali, la seyfe illa zilfugar. Gel beri hey mümin hazı hidadır. Hakkı bilmek şu kavli Mustafa'dır. Hakkı bilem dersen gel bil Ali. Oku elmin kapısı Murtaza'dır.
Allah Allah.
Hasan'ımdır, Hüseyin'im Abidün. Gözüm nuru İmam Bakır Bagadır. Beriya Cafer-i Kazım, Musa Rıza. Özünü ver daya nutkun edadır. Nağ askeriye şah meydihadır. Bunlar veraniye dar-ı şifadır. La fete illa Ali, la seyfe illa zilfugar. La fete illa Ali, la seyfe illa zilfugar. Hal erenler halıdır, yol erenler yoludur. Nazar eylen gaziler, değen ustaz elidir. Üstadımız maşayıh, üstadsız ne maşayıh. Desturu pir, hüdayeti Allah. Allah, nur ola, sır ola, içenler şifa bula, dertlere deva, hastalıklarımıza şifa, gönlümüze kanaat, vücudumuza sıhhat nasip muasser eyleye. Hazreti Hüseyin'in elinden gelen en gürü mey ola, bir damlası yedi damıyı söndürmüş ola, duası bizden kabul Allah'tan ola gerçeği mümine yani. Sen bir doğan al, onu verirler kızım. Allah Allah. Hayır hizmetin, hayır defterine kayıt ola. Emeğin hak yanında zayi olmaya. Sakı Ali, sakı kadeh kamber katerinden ayırmaya gerçeği.
Yanında dur sen Sami. Yanında dur.
Mikrofon istemiyorum, getirme.
Tamam, ben tutuyorum. Tamam.
Getirme, getirme. Desturu pir.
Ümmet pirden. Gayret Şahi Merdan'da.
Seydi kainat Muhammed Mustafa'nın gül cemalına verelim selavet.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed evladı ehli beyt.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. Sakkazaran nalet olsun hey münafık şanına.
Lanet olsun.
Lanet olsun o zalime.
Bunu senin şanına.
Allah Allah.
Ümmetim dersin, selavet verirsin peygambere. Ne amel ahtın var Ali'ye, şekkin var peygamberine. 50 kere hacca varsan olmaz davahın kabul. Arafat'ta kurban kessen kep düşer kurbanına. Ali Hazretlerinden kesmedin adaveti, şefaati kimden uman? Cümle eksanına. Hey azazul ahsanı takdir inkar eyledin. Yuh senin ol fasık geçmiş çürük imanına.
Allah Allah.
Gel ha gel Sultan Atayım, sen mi vasfı sür de gir hemen. Şah bir kerem kanisin kalmazsın müminin noksanına.
Allah Allah.
La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. Meyve olsun içenlere, rahmet gerçeklere, Hasan Ali'ye, Hüseyin Veli'ye, Sadık-ı Sak, Selman-ı Pek, Ahmet-i Muhtar, Haydar-ı Kerras, Kerbela'yı deşti gamdan. Kerbela'da sel verenler için gözüm yaşı zebil ettim. Deren ya Ali Sakka.
Ay İmam Hasan Şah Hüseyin.
Rahmetullah.
Rahmetullahi İmam Hasan Şah Hüseyin. Ya Hüseyin.
Bismillah. Aşk olsun içenlere, rahmet gerçeklere.
Rahmetullahi İmam Hasan Şah Hüseyin. Hakkın şefaat kadiremde du cihanda yap.
Bismillahirrahmanirrahim. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. Allahümme nurun gördün cemalınla zövktin Muhammed'ini Kevser'in suyunu veren Şah Ali'dir Şah Sival.
Hem sakidir hem de sakka, kainatın aynı budur. Bu sırrı dameler de bilmez, hak bilir peygamber.
Allah Allah.
Dediler ki şu cihanın nuru kimdir kim ola? Şah Hasan bin Hüseyin Ali Abaya girdi gâr. Aş yarıldı düldül eğerle bile eğeri nurdan. Dine gel hey kafir, eyleme şahı inkar. Çeşmi gıybetten Halik seni saklasın. Yektanesin cevahın harmanında, sen galipsin yadigar.
Allah Allah.
Dediler ki şu cihanın nuru kimdir kim ola? Hey emir mümin kulu dedi, cömertliğin erkanı budur. Dedi Kamber sofra ser, ben şahın mecburiyem. Şah bana Leyla göründü, bunca yıl eşiğinde alendim kaldım kullu ve yeksan.
Allah Allah.
Batayım iki ellerin kandaysa sen mi vasfı sür de gir hemen. Şah bir kerem kanisin kalmazsın.
Allah Allah.
Allah Allah.
La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. La feta illa Ali la seyfe illa zülfügar. Hüdeybaki Selman'dır saki kühlü iman. Gerçekler keremine diyelim Allah.
Allah Allah. Allah Allah, hayır hizmetiniz, hayır defterinize kayıt ola. Emeğiniz hak yanda zayi olmaya. Sağ Ali, sağ kadeh Kamber katerinden ayırmaya. Hazreti Hüseyin dergahına kayıt ola gerçeği. O kurban kazanına koyun tamam onu.
Ha, onu kazana koyacağız. Dur, bekle gelin.
Naz, niyaz, tecella, tevella, hak ola, hak defterine kayıt ola. Gerçeğe he mümine yani.
Dur dur. Daha delil var.